Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bus Simulator iki bin yirmi üçteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki Bus Simulator bölümümüzde oyunumuzu hileli bir şekilde indirmiştik. Bu bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Körüklü otobüsümüz ile yollarda olacağız. Ee, şöyle geriye doğru geldiğimizde bir tane daha körüklü otobüsümüz var. Şöyle O L X'in yine değişmiyor tabii ki de. Bu sefer de mor otobüsü bulunuyor. Ee, elektrikler kısmına geldiğinizde arkadaşlar, e, her türlü böyle geliyor. Otobüsü topla dediğinizde görmüş olduğunuz gibi otobüs sizin oluyor. Yani hiç para vermenize gerek yok. Zaten para da hiçbir yere gitmiyor, yani olduğu yerde duruyor. Görmüş olduğunuz gibi bu otobüsü de alıyor. Hatta bir tane daha alalım. Hiç paramız eksilmiyor. Yine elektrikli bir otobüsümüz. Biz şöyle körüklülerden devam edeceğiz. Hemen körüklülere gelelim. Mor otobüsümüz değil, modifiye ettiğimiz otobüste devam edeceğiz. Yani gerçekten de güzel oldu yani. Hoş. Hemen seçiyoruz. Biraz geçişleyebiliyor. Sonraki diyelim. Ee, Şangay'da oynamıştık. Ee, ben iki tur daha yaptıydım. Ee, bu sefer de Sakony'de geçsin bakalım. Almanya oluyor galiba. Pek bayraklardan anlamam ama. Ee, şöyle biraz gün batımına doğru olsun. Yağmurlu, tamam. Seçelim. Elektrikli otobüsleri de deneriz. Onlar da gerçekten güzel. Normal otobüsler yine değişen bir şey yok. Onlara da bakarız. Bu bölüm körüklü otobüsümüze devam edeceğiz. Evet, gayet de güzel valla. Uzun, hoş. Gerçekten de iyi. Görmüş olduğunuz gibi nereye gideceğimizi de yazıyor. Hemen şöyle sol sinyalimizi verelim. Ee, ışıkları da bir açalım. Işıkları açarken biraz kasabiliyor. Heh. Olsun, açık kalsın ışıklar. Tamam, kapatabilirsin. Biraz sanki yollar dar gibi ama. Işıklar lazım mı bilemedim valla. Ha, nereden gidiyoruz bak. Polise bakalım derken. Hadi bir tur daha döneceğiz.
Ha. Ey Allah'ım ya, polise bakıyoruz. Neyse, devam edelim yolumuza. Birazcık sesini kısacağım. Evet, buyurun.
Hello. Hello.
Merhaba, hoş geldiniz. Bilin bakalım. Hemen kapatalım ve Nettelbeck'e gidiyoruz.
Next stop, Lettenbeck.
Tamam abi, kapan ya, otomatikman kapansana. Işığa gerek yok, ışıklar off olsun. Işıklar off da kalsın.
In one hundred meters. At the roundabout, take the second exit.
Kornası iyi. Allah dur abi. Kornaya basalım derken sinyali unutuyoruz ama bu sefer vermedi ya. Aa, sonunda verdi. Neyse. Son duraktayız zaten. Hemen kapılarımızı açalım. Evet, ineyim bakalım. Hemen bir sonraki seferimize geçelim. Hemen kapılarımızı da kapatıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi işimiz bitti. Hemen sonraki rotaya geçiyoruz. Bakalım bu sefer ne verecek? Yine galiba gecede olarak verecek. Yani gece seferinde olacağız diyecektim.
Gaziantep.
Normal yine gün batımı bir de e, yağışlı olarak verdi galiba. Hemen şöyle ışıklarımızı bir açalım. İçeri bir girelim. Şöyle sileceklerimizi de açalım. Işıklarımız zaten açık. Oo, polise çarpıyorduk vallahi. Kıl payı kurtulduk. İyi iyi, korna iyi. Oh! Kaldırım mıydı o ya?
In one hundred meters. At the roundabout, take the third exit.
Tümsek yani, kaldırım diyorum ya.
Evet tamam, devam ediyoruz. Neymiş o, kalenin aşağısından mı geçiyoruz?
In one hundred meters. Turn left.
Oo, yine görmedim, yine görmedim, yine görmedim. Dur ya bakalım şöyle. Dur işaretinde durmadık mı? Allah Allah. Neyse paramız son. Bir şey olmaz. Yani sonsuz. Kapan lan, kapan kapan. Ey Allah'ım yarabbim ya. Ben bu kamera şeyini değiştireceğim ya. Dur dur dur, olmadı dur. Heh. Heh bu bu. Evet. Evet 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 dur. Bu seferlik böyle oldu, kusura bakmayın yani. Lütfen yolcularımız kusura bakmayınız.
Next stop. Künstlerhaus.
Dur bir dakika, nereden geçeceğiz? Sen buradan değil mi? Oo, tren yolu.
Level crossing.
Vay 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 vay. Neyse güzel bir kamera açısı bulurdum diyecektim ama bulamadık. Bassana abi gaza. Ne oluyor ya? Bas. Allah Allah, niye basmıyorsun ya? Bas bas bas. Bu arada bu otobüs arkadaşlar herhalde yüz elli yok yüz yirmi beş kilometre hız yapabiliyordu. Ee, serbest sürüşte denemiştim. Olduydu. Ona göre söyleyeyim yani. Sizde kaç oldu bilemem ama ben yüz yirmi beşi gördüm yani. Evet, yine son durak. Hadi güle güle. iki yüz yirmi beş lira kazanmışız. Bu ne böyle yukarı çıkar şey yap. Aa, bir şeye basmıyor. Ne? Evet, yine bir güzergah daha tamamladık.
dokuz yüz altmış üç lira. Hayır, teşekkürler. Sonraki rotaya hemen. Evet, bu da üçüncü rotamız arkadaşlar. Bu biraz uzun olacak gibi. Yani azıcık da olsa uzun sürer belki.
Next stop.
Ha, bu sefer gündüz verdi ve yağmursuz bir gün.
Josefstraße.
Hemen gazlayalım. İçten daha iyi oluyor gerçi. Devam. Uzun rota gibi bir şey olacak. Orta diyelim biz. İlerledikçe yani, e, rotaları geçtikçe daha uzun olduğu için ondan tahmin ediyorum.
In three hundred. Turn right.
Dur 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 dur.
Turn left.
Allah görmedim, dur dur görmedim. Vallahi oraya bakmıyorum. Haritaya bakıyorum ya. Buradan değil mi abi? E, buradan işte. Her şey ben polis arabası. Azıcık önünüze bakın ya. Arabalar çarpıp çarpıp duruyor. Hatta ben burada dörtlüleri yakayım. Nereden yakılıyordu o? Aa, burada. Heh. Tamam. Oldu. Baba baba bak. Arkadakilere bak nasıl yapışıyorlar.
Next stop.
Çarpacak ya.
Max Monument.
Tamam. Devam. Oo, güzel güzel. Yollar iyi. Gazla paşa. Allah! E de şöyle bilin işte.
Next stop.
Garip garip sürüyoruz ya valla.
Josefstraße.
Gerçi son sinyal lambasını vermesek de olurdu.
Tamam, o zaman dümdüz devam ediyoruz ama navigasyona da bas bakmak lazım ya. Gerçekten de uzun rotaymış. İyi ya. Yolları da güzel.
In three hundred meters, turn right.
Hop sakin, hop sakin. Hop hop.
Turn right. Watch out!
İyi iyi, güzel döndük. Dur işaretinde durduk ya. Ha, ben boş ver, devam et. Gerçekten de rotamız uzunmuş diyecektim. Geldik galiba. Hemen indirelim. Dur bakayım. Ha, yolcular varken olmuyor. Evet ve görmüş olduğunuz gibi bu güzergahımızı da tamamlamış olduk. bin iki yüz otuz altı lira. Hemen ana menü. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten de güzel rotalardı. Gayet benim hoşuma gitti gerçekten. Ee, bakalım başka neler varmış. Ee, Sakoni. Evet, gerçekten de uzun rotamızmış. E, oo, bunlar daha daha uzun. Dönemeçli olanlar var. Güzel güzel. Daha devam ederiz. Şangay'da da herhalde aynen iki tane oynamışım. Birisi hala daha duruyor. Başka herhalde yok. Texas tırı falan. Daha hepsi hiç oynanmamış. Yani beraber oynanmayı bekliyor.
Ee, bu, bir bölümümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Artık bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Ya elektrikli ya da hibritli otobüsümüzle devam ederiz arkadaşlar. Bus Simulator için tabii ki de Bus Simulator iki bin yirmi üç için. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.